Bugün, oldukça derin ve bir o kadar da dönüştürücü bir konuya dalacağız. Gölge duygular ve onları nasıl dönüştürebileceğimiz. Gölge çalışması, kişisel gelişimin derin sularına dalmak isteyenler için adeta bir altın madeni. Ancak, biraz cesaret gerektiriyor çünkü bu çalışma, kendimizde görmek istemediğimiz taraflarımızla yüzleşmeyi gerektiriyor. Hazırsanız, bu gizemli ve güçlü dünyayı birlikte keşfedelim. Öncelikle gölge çalışması tam olarak nedir? Carl Jung'a göre gölge, bilinç dışımızda saklanan ve çoğunlukla bastırdığımız taraflarımızdır. Bunlar, topluma ya da kendimize uygun görmediğimiz, hatta belki utanıp sakladığımız duygular, düşünceler ve davranış biçimleridir. Ancak gölgeyi yok saymak onu güçlendirir. Gölge, fark edilmek ister. Tanınmayı ve dönüştürülmeyi bekler. Bu yüzden gölge çalışması, kişisel gelişimin en önemli adımlarından biri olabilir. Kendi karanlığımızla yüzleşmek korkutucu görünse de, aslında bizi özgürleştiren bir süreçtir. Çünkü gölgeyi kucaklamak, bütünlüğümüze ulaşmak demektir. Peki, bastırılmış duygular nelerdir ve onları nasıl tanırız? Aslında hepimiz zaman zaman, neden bu kadar öfkeliyim ya da neden aynı şeyler sürekli başıma geliyor diye düşünmüşüzdür. İşte bu tekrarlayan döngüler ve yoğun duygular, gölgemizin bize seslenişidir. Örneğin, bir toplantıda haksızlığa uğradığınızda aşırı tepki veriyorsanız, belki de geçmişte bu tür durumlarda kendinizi savunamadığınız anılarınız vardır. Gölge çalışması, bu tür örüntüleri fark etmemizi ve onların köklerine inmemizi sağlar. Bu noktada, gölge çalışmasının araçlarından biri olan günlük yazım tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Günlük tutmak, bilinç dışımızın kapılarını aralamak için harika bir yöntemdir. Bunun için bir defter alın ve her gün kendinize şu soruları sorun. Bugün hangi duygularımı bastırdım? Gün içinde beni en çok rahatsız eden olay neydi ve bu duyguyu daha önce hangi durumlarda hissettim? Bu sorulara dürüstçe yanıt verdiğinizde, bilinçaltınızın size sunduğu mesajları anlamaya başlarsınız. Burada önemli olan, kendinize karşı nazik olmak ve yargılayıcı bir tavırdan kaçınmaktır. Unutmayın, gölge çalışması şefkatle yapılan bir yolculuktur. Şimdi, bir an durun ve düşünün. Hayatınızda tekrar eden döngüler nelerdir? Belki sürekli aynı tür ilişkilerde inciniyorsunuz ya da hep benzer iş sorunlarıyla karşılaşıyorsunuz. İşte bu döngüler, gölgenizin birer yansımasıdır. Gölgeyi görmek, o döngüleri kırmanın ilk adımıdır. Bunu yaparken kendi hikayenizi yeniden yazabileceğinizi unutmayın. Gölge çalışması, ben neden böyleyim sorusundan, beni bu şekilde davranmaya iten ne sorusuna geçiş yapmamıza olanak tanır. Ve işte burada gerçek dönüşüm başlar.
Peki, gölge çalışması sadece duygularımızı anlamaktan mı ibaret? Kesinlikle hayır. Bu, aynı zamanda o duyguları dönüştürmeyi de içerir. Ancak dönüştürmek için önce onları kabul etmemiz gerekir. Bu kulağa basit gelebilir. Ama kendimizi kabul etmek çoğu zaman zordur. Çünkü toplum, aile ve çevremiz bize çoğu kez olmamız gereken biri olduğumuzu öğretmiştir. Gölge çalışması ise tam tersini yapar. Bize kim olduğumuzu hatırlatır. Kendi karanlığımızı kabul etmek neden bu kadar önemli? Çünkü kendimizi bütünüyle sevmeden gerçek anlamda pozitif enerji oluşturamayız. Pozitif enerji, sadece mutlu olmak ya da her şeyin iyiye gitmesiyle ilgili değildir. O, kendimizi tam anlamıyla kabul etmekten doğar. Kendimizi, hatalarımızı, geçmişimizi ve en derin korkularımızı kabul ettiğimizde, içimizde bir hafiflik hissederiz. Bu da çevremize yansıyan pozitif enerjiyi artırır. Şimdi biraz pratik bir şeyler konuşalım. Gölgeyi dönüştürmek için bir başka güçlü araç, karanlık taraflarımızla diyalog kurmaktır. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Gözlerinizi kapatıp bir meditasyon yapmayı deneyin. Zihninizde sizi rahatsız eden bir duygu ya da olayı canlandırın ve bu duyguyu bir insan gibi hayal edin. Onunla konuşun, ne hissettiğini sorun. İlk başta garip gelebilir ama bu yöntem, gölgenizi tanımanız için inanılmaz bir farkındalık yaratır. O duygu size neler söylüyor, hangi yaraları işaret ediyor? Belki de o duygu, uzun zamandır görülmeyi bekleyen bir yanınızdan başka bir şey değildir. Bir başka dönüştürücü yöntem de, yaratıcı ifadeyi kullanmaktır. Resim yapmak, yazı yazmak, dans etmek. Bunların hepsi bastırılmış duygularınızı dışa vurmanın harika yollarıdır. Örneğin, öfke gibi güçlü bir duygu hissettiğinizde, bunu kağıda aktarmayı deneyin. Kaleminizi serbest bırakın ve hiçbir kural olmadan, aklınıza gelen her şeyi yazın. Bu, duygularınızı güvenli bir şekilde serbest bırakmanın ve onları dönüştürmenin etkili bir yoludur. Son olarak, gölge çalışmasının bir süreç olduğunu unutmayın. Bu, bir günde ya da bir haftada tamamlanacak bir şey değildir. Kendinizi tanıdıkça, gölgenizle çalışmaya devam ettikçe, hem karanlık hem de aydınlık yanlarınızı daha iyi anlamaya başlarsınız. Bu süreç, kendinize karşı daha şefkatli olmayı, başkalarını daha derin bir şekilde anlamayı ve en önemlisi, daha dengeli bir yaşam sürmeyi beraberinde getirir. Şimdi sizi bir an durup düşünmeye davet ediyorum. Kendinizi bütünüyle kabul etmeye ne kadar hazırsınız? Kendi gölgenizle dost olmaya başladığınızda, hayatınızdaki hangi alanlarda özgürleşebileceğinizi bir hayal edin. Kim bilir, belki de aradığınız huzur tam da oradadır. Bastırdığınız o karanlık köşelerde.